Bir güneşin doğuşu gibi yüreğimizi ısıtan bir papatyanın en mahzun gülüşü. Sen yani sevdamın çocuksu sevinci. Sözümüz gökyüzü baktığımız anda içimizi aydınlatan türkümüz. Yasaklı bir şairin şiirindeki en keskin satır. Ağlamak ve gülmek gibi. Çünkü bizdik. Ağlamak ya da gülmek. Her şey seninle güzel. Çünkü bizdik. Sevdik mi? Çok sevdik. Yüreğimde olup da olmayanım. Bitti dediğim anda bitmeyenim. Hani gelmesini istersin ya, gelemeyenim. Küçücük yüreğimde dağ gibi olanım. Sevip de kokusunu eskitemediğim, yüreğimi aydınlatan, sevdiğim, sazımdaki türküm, sözümdeki sevincim, içimdeki tutkum, yani kaderim, kaderim.